Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bedava skin nasıl değiştirme ikinci part ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ilk partında arkadaşlar yapamayan arkadaşlar olmuş. Ee, o yüzden tekrardan çekiyorum. Ee, detaylı bir anlatım olarak yapmaya çalışacağım. Neredeydi? Arkadaşlar burada yapamayan arkadaşlar olmuş. O yüzden ikinci partını bekleyen çokmuş. O yüzden ikincisini çekiyorum. Şimdi arkadaşlar detaylı bir şekilde anlatacağım yapamayanlar için. Ya ben nasıl yapıyorum yani, lütfen dikkatli bir şekilde izleyin ve yapın. İlerletmeden izleyin, yapın yani arkadaşlar. Tek isteğim bu. Sonra bir daha çekmeyelim. Şimdi arkadaşlar Google'ı açıyorsunuz ya da Opera, hangi, hangi tarayıcınız varsa açıyorsunuz. Böyle bir sayfa geliyor zaten, klasik. Buraya neme Name M C yazıyorsunuz arkadaşlar ve buradan Name M C yazınca ilk çıkan siteye giriyoruz. Açıklama kısmında size linkini bırakacağım arkadaşlar bu Name M C'nin. Sonra işte sayfa bir, sayfa iki, buradan istediğiniz skin'i seçiyorsunuz. Ben biraz ilerlere gideceğim arkadaşlar ki tek de skinim olsun. Hani şöyle bayağı bir gideyim. Sayfa sekiz. Sayfa Allah. Mesela sayfa dokuz. Sayfa on. Mesela arkadaşlar ne seçebilirim? Ha, mesela bunu seçtim diyelim. Buradan gördüğünüz gibi nickler var. Alınmış olabilir bunlar. Sonra arkadaşlar CraftRise'ın ana sayfasına gidiyoruz, sitesine. Bunu da açıklama kısmına koyacağım ki yapın. Yani basit. Kayıt ve giriş kısmına geliyoruz. Kayıt ol diyoruz arkadaşlar. Sonra kullanıcı adı ve şifre mifre bunları gireceğiz. Girmeden önce seçtiğiniz skinden buradan nickini kullanacaksınız arkadaşlar. Kesinlikle başka nick kullanmak yok. Mesela Cursed Uncle kullanacağım ben. Şifreye yazacağım. Şifremi giriyorum. E-posta adresimizi gireceğiz. E-postayı da doğru girmek zorunda arkadaşlar. Ee, yeni arkadaşlar daha demin bir sorun oluştu. Ee, ekran kaydı kesildi. Ne yapabilirsiniz? Hemen ben bir e-posta bakayım arkadaşlar. Hangi e-postalar vardı ya? Arkadaşlar çünkü kullanılmış olan da var. Ee, hemen bir bakayım. Mesela arkadaşlar bunu kullanacağım. Ee, böyle bir e-postam varmış. Arkadaşlar inşallah bunu da kullanmamışlardır. Kayıt ol dedik.
Kayıt başarılı. E-posta adresinizi gönderdiğiniz postayı onaylayın dediler arkadaşlar ve hemen ben gönderdiğim postalı postaya Cursed Uncom, bak skinin ismine girdik arkadaşlar. Basit bak. Burada istediğiniz skin'i seçiyorsunuz ve isimleri teker teker deniyorsunuz. Hangisi kullanılmamış bakacaksınız arkadaşlar. Bunlar mesela bu kullanılmıştır diye ben bunu denedim. Ha, anladınız mı arkadaşlar? Hani buradaki isimlerin hepsi bu skin'e bağlı. Anladınız? Mantık böyle. Hesabımızı onayladık. Şimdi arkadaşlar CraftRise'ı açıyorum. Çalıştır diyorum. Açılıyor. Bu arada craftrise açılmama sorununun ikinci partı da yarın veya bir sonraki gün gelecek. Çok beklemede kalın. O da geliyor arkadaşlar. Onu da çektim. Desteği CraftRise'la konuştum. Şimdi hemen giriyoruz. Cursed Uncom'du. Şuydu arkadaşlar. Hemen bunu kopyalıyoruz. Şifremizi giriyoruz. Play'e bastık. Gördüğünüz gibi açıldı. Burada skinimiz yok. Oyna diyoruz. Burada skin gözükmüyor arkadaşlar başta. Ben hemen oyuna girip geleyim arkadaşlar. Çünkü bura sıcak. Hemen ya da görün ya. Hemen bam masa üstünü kapatıyorum arkadaşlar. Geliyorum. Açılıyor şu anda arkadaşlar. Evet, şimdi sizin de ekranınıza geldi açılma ibaresi. Gördüğünüz gibi açılıyor CraftRise'ımız. Ve craftrise açıldı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle skinimiz var mı şu an? Şu anlık skinimiz yok gördüğünüz gibi. Buradan oyunu kapat. Yeniden bağlan. Ve şimdi skinimiz geldi arkadaşlar. Cursed Uncom. Başta skininiz gelmezse eğer arkadaşlar e, yeniden bağlan diyeceksiniz. Bak buradan yeniden bağlan diyeceksiniz bu şekilde. Ve skininiz geliyor. Hatta sizlerle bir Skywars girelim arkadaşlar. Bu skinle birlikte. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi skinimiz bence çok bir hoş bir skin. Yılbaşı skini tarzı bir şey. Hemen mesela geldik. Bakın arkadaşlar girdik Skywars'ı gördüğünüz gibi. Ve skinimiz var yani. Oluyor arkadaşlar. Yani yapamayan lütfen bir daha yoruma yazsın ama yani, yani nasıl yapamadığını söylesin. Ben Discord'dan halledelim artık onu da. Arkadaşlar bunun üçüncü partını da gerçekten böyle istediğiniz isimle oynamayı çekeceğim. Ee, CraftRise'den kod alacağım sizler için. Şimdi yok. Arkadaşlar şu anlık öylesine oynuyoruz mesela. Hop. Ya da bravo slow. Hop. Kaçacak bu tabii ki Yusuf Rice. Ha, okey. Arkadaşlar böyle yapacaksınız. O öldü zaten. O benim kilim. Ya blok niye bu bu? Tamam öldü.
Arkadaşlar elmas kılıcımız olduğu için bu e, hasar çok yiyorlar. Lan ölsen ne olur ya. Ya biri de Ender Pearl'la kaçmasın be kardeşim. Tamam ya. <laughs> Geçtik geldik onu da arkadan bam. Aa. Oklama kardeşim. Oklama lan. Gördüğünüz gibi skinimiz var arkadaşlar. Uh. Tamam ya, konuyu anladınız inşallah arkadaşlar. Kolay yani yapımı. Yani dediğim gibi basit bir yapımı var. Hemen şuradan da şöyle gidelim arkadaşlar. Hop arkamızdan geliyor şerefsiz. Gel hadi gel. Rekt attık arkadaşlar. Makro mu basıyorsun lan sen? Full koşarak geliyor. Vay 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 makrocu seni. Böyle geliyor arkadaşlar. Ya ya ya, ya jittir yapıyor. Hop çalarım bunu. Ay herkes bize rekt atıyor arkadaşlar ya. Böyle olmaz. Tabi parkur prosu da olunca. Ya şu salak ne bok yapıyor ya. Al işte. Ölmeyeceğim birader. Allah Allah, ne zorladın. Salak. <laughs> Arkadaşlar target attı Allah'ın bu işte. Bunlar da böyle target atıyor. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Yapımını anlamışsınızdır inşallah. Gördüğünüz gibi hala skinim var. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar.